Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben P R C Alperen. Bugün yandan yemiş FNAF 2 oynuyoruz. Uzatmadan direkt başlıyorum. New game, yes. Bismillahirrahmanirrahim. Bak bak bak. Ferdi abi ne yapmışlar la? Buna ne olmuş ya? Hemen 12 saat 12 1 ST. Mama ma. Arkadaşlar hiç oynamadım ama inşallah zor olmayız. Maske var, tablet. Allahu Ekber. Benden gidebiliyor mu lan? Arkadaşlar vallahi yandık. Ma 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 ma. Vantilatör de bizi bırakmıyor zaten. Allah! Oğlum Wither Bonnie var lan. Vallahi bunlardan hayır yok. Balon. Sana. Müzik neymiş ya? Evet. Öbür imansızlar burada zaten. Sap gibi dikilmişler buraya. <clears throat> Şöyle bakalım. Ma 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 ma. Oha lan. Arkadaşlar oyun gerçekten çok zor. Bir like'ınızı alırım bak. Like atın lan. Oğlum adam evrim geçirmiş ya. Lan, lan neredeler? Ne oluyor? Lan ne oldu? Ne oldu? Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar ne yapacağız ya? Arkadaş aha Pepper. Aha tamam. Bizim işimiz zor. Puppet buradaysa ben biliyorum abi. Aa! Ne oluyor? Allah belanı versin ya. Zamandan ışık vermeye çalışıyoruz.
Hii. Aha yandık. Lan geliyor. Geliyor lan. Efsane.
Ha ha.
Arkadaşlar yardım edin. Ananı avradın. La maskeyi taktık. Dur. Uf, abi ya zor. Ma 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 ma. Aha efsane. Evet. Bir baktı Ferdi abi. Ulan bu Ferdi abiymiş, gitti. Hele şükür. Şükür Allah'ım. Yeee, ne kadar da komik. İmansızlarla dans. <coughs> 45 kro. Ma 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 ma. Evet geldik yine lanet olacaksa yere. Evet şunları biraz kudurtak. Kudurun la. Arkadaşlar vallahi en zoru FNAF 2, ben size söylüyorum. Bu imansız az önce gitti. Bir güldü geri kaçtı. Şu BB nerede? Ya neredeydi bu? Allah'ım inşallah şu BB gelmez ya. Şu çocuk gelirse pillerimizi alıyor imansız. Aa, bu ne ya?
Duydun mu? Ayrılıyor Cihan. Terk ediyor beni. Bu sefer gidiyor. Bırakıyor beni.
Allah'ım. Ah. Allah. Altıma ettim ya. Ulan Puppet senin var ya. Ne oluyor? S kaç ha kaç ha S deme ha kaç. Baba bak kaçıyor imansız, gel la buraya. Hediye ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? H E. Sen böyle alfabeyi sayarsın. M ha Puppet gel buraya ha. Gel bir seni yakalayayım. Kafan.
Arkadaşlar bu nasıl bir saçma bir şeydi ya. Neyse bir tur daha atalım sonra bırakırız. FNAF 3 çekerim artık. Bırak. <laughs> Ulan Puppet. Ben biliyorum ki Puppet olunca oynayamazsın işte. Zor. Maalesef. 45 santimetre. Dalelele dalelele. Mutekal. Ama şu telefonu Allah'tan kapatabiliyor. İlk saat boş yapıyorlar. Ma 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 ma.
Binlerce kez özür diliyorum. Ben de çok kızgınım ona.
Bu ne oğlum? Müzik kutusuna basınca osuruyor adam.
Cihan, yapma ne olur. Babama kızdım diye hepimizi cezalandırma. Özellikle
Çiki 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 çiki. Oğlum burada ne var ya? FNAF 1'de orta parmak çekiyordu imansız. Bonnie.
Bak, zaten vicdan azabından ölüyorum.
Şimdi bakın Bonnie'ye ne yapmışlar.
Gidersen kendimi
Oğlum Bonnie sattınız mı lan parçalarını söküp ne yaptınız ya? Bana bak, bunlar da yerde sürünüyor. Ya vallahi şu Puppet'tan bir gıcık kapıyorum ya.
Sen beni suçlu görmesen de ben kendimi suçlu. Sen gidersen kendime gelemem Cihan.
Ne oldu lan?
Yakında anne olacaksın. Bu durumla baş edebilirsin bence.
Şimdi kıralım.
Koydum. Başka bir şey lazım mı Cihan Bey?
İhtiyacın olursa
To the key. Gelme!
Oğlum.
Ya vallahi şu Puppet'tan bıktım ya. İkide bir kutusunu sarmaya uğraşıyorum. Bunu da saramıyorum anasını satayım zaten ya. Ya bir kez gelme ne olur ya.
Karadı kaşları benzer kömüre. Yardan ayrılmak bedeldir ömre.
Of Allah'ım ya. Başımıza bela ya. Böyle basalım.
Bitti mi işin, geliyor musun?
Kutusuna basmaksa zaten Allah'ın yanına boylu yok arkadaşlar. Siz biliyorsunuz.
Makarna buldum
Az önce üstüme atladı imansız.
Domates sosu yapayım.
Allah yandan yemiş Ferdi abiden hiçbir şey yok. Hiç hayrı yok imansızın.
Sen nasıl istersen.
Hançer, istediğin bir şey varsa söyle alayım.
Yok, sen gel yeter.
Arkadaşlar ses geliyor.
Kiracıyı da yerleştirdim çok şükür.
Sar şunun kutusunu.
Vallahi. Ama bu eskisi gibi değil ha. Her şey atlamıyor.
Ma. Hii. Ört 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 maske. Çabuk git. Çabuk git. Tony Bonnie. Dur. Çabuk git. Vallahi bak. Puppet bizi öldürecek ya.
Kötü diye bu da kötü olacak değil ya.
Arkadaşlar benden bu kadar. Çünkü oyun çok zor. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Ben